Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga ve bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Turbulence map'indeyiz. Biraz sanki ters tarafta doğmadım aslında. Direkt bir ortaya yardırmadan direkt oraya yardıracağım abi. Oradan bir tier 1 falan açıp kılıç çıkarmaya çalışacağım. Bugünkü konumuz arkadaşlar videolar hakkında. Aslında biliyorsunuz ne konuda konuşacağımı. Yani aslında konuşmaya gerek yok. Yani abartılacak kadar değil, insanlık hatası deyip şey yaptım falan, böyle silmek de istemedim falan filan. Ya birazdan bir item falan toparlayalım abi, kendimize gelelim. Daha sonrasında hızlı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Tam şu hizada şöyle, tamam. Tam şu hizada. Yanımızda adam var galiba. Yanımızda değil de bize doğru gelen bir adam var. Bu yüzden hızlıca hemen çıkalım, tamamdır. Süper abi, güzel itemler çıktı. Hemen hemen demir set olduk. Şöyle hızlı hızlı giyelim. Şurada bir adam var. Dur. Evet, adamı öldüreceğim. Ha, tamam, öl. Hiç itemlerini almaya gerek bile yok. Bilerek öyle durdum. Bana onun avantajı daha çoktu bana vurabilmek için. Biliyordum ama zırh olmadığından dolayı biraz rahat davrandım. Bu yüzden fazla demeç aldım. Şöyle çıkalım. Şuradaki tier 1'ı da alalım. Şuradaki şeye inip bir dakika, aslında şuraya inmeden burada kalırsak daha güvenli gibi de in ya. Şuradaki tier 2'yu da alalım. Tamamdır. Şimdi abi bu itemleri nereye boşaltacağız? Şurayı boşaltırsak kimse alacağını zannetmiyorum. Şöyle hızlı hızlı boşaltalım. Şunu şöyle yap. Şöyle. Altın elmamız var. Şöyle yaparsak tamamdır. Bize bir adam akıllı bir kılıç lazım. Bu arada arkadaşlar öğleden sonra falan ders olmadığından dolayı kaçtım okuldan. Canımız dolana kadar kısa bir sizlere anlatayım. Ben bir challenge videosu yapmıştım biliyorsunuz. Aha adam var burada. Dur, onu kesmeye gidebilir miyiz? Buradan atlama yerleri şuradan gidebiliriz de. Tamam, kestik adamı. Adamın ayakkabısını giyelim. Orada ikili team var sanırsam. Şuradan falan çıkış var mı? Var. Güzel. Hiç risk almak istemiyorum pek.
Şurada ikili team var, onları keselim. Ben bunları sağlam zannetmişim. Böyle demir set falan filan değillermiş. Kesmeye gidelim hızlıca. Challenge videosu yapmıştım, One Chest Challenge diye. Sonra abi daha bir saat sonra anladım olayı. Sonra abi bir baktım. Herkes yorum yazmış 50 tane chest açtı falan ama makarasını yazıyor çoğu kişi. Tam yani challenge sonuçta, ben de bazen ciddi alıyorum ama yani insanlık hatası deyip geçmek ya da ben onu zaten ismini değiştirdim, ben de biliyordum onun olmadığını. Hemen ismini No One Chest Challenge olarak değiştirdim makarasını. Şey yapmadım. Artık öl abi. Bir vuruşta ölecek. Hadi artık abi, cidden öl. Hadi. Hadi abi. Bilerek soluna doğru atıyorum. Adam sola doğru gittiğinde adamı sağa attırıp bloğa kıstırmak. Hadi be. Dur. Dur abi. Tam yerinde bir tane vurmam lazım. Şu adamı öldürüp. Evet şimdi. Hadi be. Dur. Hadi fall damage. Canı dolmaması lazım adamın. Abi. Yalnız baya baya kötü. Orada da bir adam var, kendine oklayıp tepeye çıkmaya çalışıyor. Bu adamı hep sola doğru attırtırsak. Tamam, adam öldü. Adam öldü arkadaşlar. Adamların alınacak itemi var mı? Az çok var. Az çok var. Abi adam yanıma gelmiş. Adam birazdan damage yiyecek. Adam birazdan damage yiyecek. Çıkması lazım. Evet, damage'i yiyor. Bana gerek kalmadı. Altın elmayı yemem lazım. Abi dur. Aslında şu oku alıp. Adam da altın elmaydı ya. Yapma ya. Ok böyle vurmaz, böyle vurur. Tam çekelim ki adam full damage yesin. Şunu da alıp hemen tepeye çıkmamız lazım. Hadi bir kalbi kaldı adam, bir vuruşla ölecek. Bir vuruş, bir vuruş, bir vuruş. Artık öl, öl. Terminatör adam, Terminatör. Adam Terminatör. Ölmüyor adam. Adam ölmüyordu abi. Çıkalım bir an önce şu sudan da abi, cidden psikolojim bozdu. Adam okları iyi kullansaydı belki bizi öldürebilirdi ama. Hemen hızlıca şöyle çıkalım. İtem, oh çakmak çok var. İtemleri birleştir abi.
Şöyle at hızlı hızlı ya. Şey yapmayalım hiç. Adam ne çöp varsa almış envanterine. Kayık işimize yarayabilir. Bu yüzden böyle kalsın. Tamamdır. Dediğim gibi arkadaşlar sonra onu ben No One Chest Challenge olarak değiştirdim. Daha sonrasında challenge hakkında diye bir video çektim. Bak orada dedim silmeyeceğim video falan dedim. Ama millet yani itiraz etti falan filan. Ben de sildim abi. Kafam rahat. Cidden kafam rahat şu anda. Yani silmek istemiyordum açıkçası. Yani rahat davranmak istiyordum. Yani nasıl desem makaraya verdim biraz böyle eğlenin falan filan diye ama biraz olay çok az da olsa ciddiye bindi ve bu yüzden kaldırdım. Fakat yani o video için gerçekten sizler için gerçek anlamda özür diliyorum. Normal olarak kaldırmamalıydım. Yani ay kaldırmamalıydım demişim. Normal olarak şey yapmalıydım abi. Benim adam akıllı o challenge'da unutmamam lazımdı. Bende şöyle bir hastalık var. Mesela oyun oynarken tamamen oyuna odaklanıyorum ve her şeyi unutuyorum. Bir an her şeyi unutuyorum abi. Yani nasıl desem tamamen oyuna odaklanıyorum ve bu yüzden sıkıntılı olabiliyor. Bu yüzden de arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın. Bir kere daha özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi şu adam bu adamdan kaçıyor mu anlamadım. Gel buraya. Tamam bunu kestik. Diğer adam nerede abi? Adam bir tane ok tutturmam lazım. Canı az başlaması lazım abi. Biraz takıldı orada. Neyse. Adamdan ne çıktı? Adam altın elma yemiş. Adam altın elma yemiş. Diyeceğim o ki arkadaşlar yani bir daha böyle hata olmaz. Çünkü unuttum gerçekten, kusura bakmayın. Hadi artık adamın oklarını alırsak bizim için iyi olacak. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Tamamdır. GG. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu aralar like az geliyor. Lütfen like'ları arttırın arkadaşlar. 1500 like falan gelirken 600 gelmeye başladı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi oyunlar. Hoşça kalın.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga ve bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Turbulence map'indeyiz. Biraz sanki ters tarafta doğmadım aslında. Direkt bir ortaya yardırmadan direkt oraya yardıracağım abi. Oradan bir tier 1 falan açıp kılıç çıkarmaya çalışacağım. Bugünkü konumuz arkadaşlar videolar hakkında. Aslında biliyorsunuz ne konuda konuşacağımı. Yani aslında konuşmaya gerek yok. Yani abartılacak kadar değil, insanlık hatası deyip şey yaptım falan, böyle silmek de istemedim falan filan. Ya birazdan bir item falan toparlayalım abi, kendimize gelelim. Daha sonrasında hızlı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Tam şu hizada şöyle, tamam. Tam şu hizada. Yanımızda adam var galiba. Yanımızda değil de bize doğru gelen bir adam var. Bu yüzden hızlıca hemen çıkalım, tamamdır. Süper abi, güzel itemler çıktı. Hemen hemen demir set olduk. Şöyle hızlı hızlı giyelim. Şurada bir adam var. Dur. Evet, adamı öldüreceğim. Ha, tamam, öl. Hiç itemlerini almaya gerek bile yok. Bilerek öyle durdum. Bana onun avantajı daha çoktu bana vurabilmek için. Biliyordum ama zırh olmadığından dolayı biraz rahat davrandım. Bu yüzden fazla damage aldım. Şöyle çıkalım. Şuradaki tier 1'ı da alalım. Şuradaki şeye inip bir dakika, aslında şuraya inmeden burada kalırsak daha güvenli gibi de in ya. Şuradaki tier 2'yu da alalım. Tamamdır. Şimdi abi bu itemleri nereye boşaltacağız? Şurayı boşaltırsak kimse alacağını zannetmiyorum. Şöyle hızlı hızlı boşaltalım. Şunu şöyle yap. Şöyle. Altın elmamız var. Şöyle yaparsak tamamdır. Bize bir adam akıllı bir kılıç lazım. Bu arada arkadaşlar öğleden sonra falan ders olmadığından dolayı kaçtım okuldan. Canımız dolana kadar kısa bir sizlere anlatayım. Ben bir challenge videosu yapmıştım biliyorsunuz. Aha adam var burada. Dur, onu kesmeye gidebilir miyiz? Buradan atlama yerleri, şuradan gidebiliriz de. Tamam, kestik adamı. Adamın ayakkabısını giyelim. Orada ikili team var sanırsam. Şuradan falan çıkış var mı? Var. Güzel. Hiç risk almak istemiyorum pek.
Şurada ikili team var, onları keselim. Ben bunları sağlam zannetmişim. Böyle demir set falan filan değillermiş. Kesmeye gidelim hızlıca. Challenge videosu yapmıştım, One Chest Challenge diye. Sonra abi daha bir saat sonra anladım olayı. Sonra abi bir baktım. Herkes yorum yazmış 50 tane chest açtı falan ama makarasını yazıyor çoğu kişi. Tam yani challenge sonuçta, ben de bazen ciddi alıyorum ama yani insanlık hatası deyip geçmek ya da ben onu zaten ismini değiştirdim, ben de biliyordum onun olmadığını. Hemen ismini No One Chest Challenge olarak değiştirdim makarasını. Şey yapmadım. Artık öl abi. Bir vuruşta ölecek. Hadi artık abi, cidden öl. Hadi. Hadi abi. Bilerek sonuna doğru atıyorum. Adam sola doğru gittiğinde adamı sağa attırıp bloğa kıstırmak. Hadi be. Dur. Dur abi. Tam yerinde bir tane vurmam lazım. Şu adamı öldürüp. Evet şimdi. Hadi be. Dur. Hadi fall damage. Canı dolmaması lazım adamın. Abi. Yalnız baya baya kötü. Orada da bir adam var, kendini oklayıp tepeye çıkmaya çalışıyor. Bu adamı hep sola doğru attırtırsak. Tamam, adam öldü. Adam öldü arkadaşlar. Adamların alınacak itemi var mı? Az çok var. Az çok var. Abi adam yanıma gelmiş. Adam birazdan damage yiyecek. Adam birazdan damage yiyecek. Çıkması lazım. Evet, damage'i yiyor. Bana gerek kalmadı. Altın elmayı yemem lazım. Abi dur. Aslında şu oku alıp adam da altın elmaydı ya. Yapma ya. Ok böyle vurmaz, böyle vurur. Tam çekelim ki adam full damage yesin. Şunu da alıp hemen tepeye çıkmamız lazım. Hadi bir kalbi kaldı adam, bir vuruşla ölecek. Bir vuruş, bir vuruş, bir vuruş. Artık öl, öl. Terminatör adam, Terminatör. Adam Terminatör. Ölmüyor adam. Adam ölmüyordu abi. Çıkalım bir an önce şu sudan da abi, cidden psikolojim bozdu. Adam okları iyi kullansaydı belki bizi öldürebilirdi ama. Hemen hızlıca şöyle çıkalım. İtem, oh çakmak çok var. İtemleri birleştir abi.
Şöyle at hızlı hızlı ya. Şey yapmayalım hiç. Adam ne çöp varsa almış envanterine. Kayık işimize yarayabilir. Bu yüzden böyle kalsın. Tamamdır. Dediğim gibi arkadaşlar sonra onu ben No One Chest Challenge olarak değiştirdim. Daha sonrasında challenge hakkında diye bir video çektim. Bak orada dedim silmeyeceğim video falan dedim. Ama millet yani itiraz etti falan filan. Ben de sildim abi. Kafam rahat. Cidden kafam rahat şu anda. Yani silmek istemiyordum açıkçası. Yani rahat davranmak istiyordum. Yani nasıl desem makaraya verdim biraz böyle eğlenin falan filan diye ama biraz olay çok az.